Mikrofonu nasıl konuşuyorduk lan? Merhaba merhaba. Ses deneme bir iki üç bir iki üç. Merhaba dostlarım, ben Neo. Ama insanlar genelde bana aha bu sefer kesin intihar etti amına kodumun delisi, üç haftadır yeni video yok derler. on gün önce açtığım canlı yayında söylediğim gibi sizleri çok özledim fakat birazcık kafamı toparlamam gerekiyordu. Neticede ben de insanım ve sekiz dokuz yıldır ülke gündemine dair konuşmak çok yıprattı. Onun dışında çok sıkıcı başımdan bir dünya olay geçti falanlar filanlar. Son bir aydır ne yaptığımı belki merak edenler vardır diye ne yaptığımı da söyleyeyim, okey oynadım. Ciddi ciddi sabahlara kadar arkadaşlarımla altmış beş yaşındaki dayılar gibi sadece okey oynadım. Neyse, içimi dökmem lazım, çok doldum. Yılların eskitemediği, mutlaka herkesin bir kerecik olsa izlediği İnsanlıktan Utanmama Challenge'ın yetmiş dördüncü bölümüyle hepinize iyi seyirler. Evet, bugün Fatih Erbakan'ı tekrardan konu almak istiyorum. Çünkü kendisinin tipini her gördüğümde sinir krizi geçirmekte kalmıyorum. Nasıl bir zihniyette karşı karşıya kaldığımızı göstermek için gözünüze gözünüze sokmayı düşünüyorum. Yine birbirinden ilginç açıklamaları var. Hatırlarsanız seçim zamanında oy toplamak için şöyle bir vaadi vardı. Çok ilginçti. Ben de bu vaadine karşılık olarak şöyle bir tepki vermiştim. Çünkü gerçekten diyecek başka bir şeyim yoktu. Bu, bu adamın yüzde üç civarında oy almasını falan bir kenara bırakıyorum. Bu, bunu geçiyorum. Bir, bir şey soracağım. Bak kekeliyorum konuşurken. Bir, bir şey soracağım abi. Zinanın birçok tanımı var. Genel olarak zinanın kelime anlamı evlilik bağı bulunmayan iki insanın birbiriyle ilişkiye girmesi. Tamam. Bu, bu okey. Genel olarak genel anlamı bu. Abi bir şey soracağım. Farz edelim bu suçu işleyen herhangi bir... Ben bu suçu işledim diyelim. Tamam mı? Sizin gözünüzde bu bir suç. Ben bu suçu işledim diyelim. Tam olarak sicil kaydımda ne yazacak? Sikişmiş mi yazacaksınız? Ne yazacaksınız abi? Geçtiğimiz günlerde kendisi bir başka açıklamada bulundu.
Biz diyorduk ki inancımıza, kültürümüze, örfümüze, adetimize.
Arkadaşlar adamın lafını biraz erken kestim, bunun farkındayım ama size kendi tecrübelerimden ve gözlemlerimden yola çıkarak bir şey söylemek istiyorum. Birisi cümleye inanç, kültür, örf, adetle başlarsa ki Fatih combo yapmış, helal olsun, oradan kaçın. İnanın mantıklı bir cümle gelmeyecek. Kulaklarınızı kapatın ve oradan usulca uzaklaşın. Uzaklaşamıyorsanız beyninizi uzaklaştırın. Şimdi devam edebiliriz.
Anadolu'da yıllardan beri on beş, on altı, on dört yaşında anneannelerimiz, nenelerimiz evlenmiş. Bunlar aklı başında olmadan mı evlendi? Ne kadar mutlu yuvalar kurmuşlar. Bütün il cinsel olgunluğa eriştiğine göre aklı başındadır, akıl balidir. Onun şahitliği, onun rızası tabii ki geçerlidir. Yıllarca, yüzyıllarca Anadolu'da böyle oldu. Okul okuyan, liseye giden, üniversite sınavına giren bir kimsenin nasıl rızası, şahitliği geçerli olur?
Anadolu'da on dört on beş yaşında çocuklar evlenip mutlu yuva mı kurmuşlar? Aynen aynen. on dört yaşında çocuklar gerçekten birini kendi rızasıyla sevmiştir, evlenmiştir. Kesin zaten zorla evlendirilmemişlerdir. Kesin ailesi on dört yaşındaki kızın rızasını da almıştır evlendirirken. Ulan bir kere aklı başında olan biri kızını zaten on dört on beş yaşında evlendirmez, kızını o yaşta evlendirmeyi düşünen zihniyet kızın rızasını almaz. Soralım bakalım Anadolu'daki yaşlılara gerçekten isteyerek mi evlenmişler? Ulan çoğu evliliğin ne olduğunu bilmeden sanki oyunmuş gibi Değerlendirilmiş zaten. Anadolu'da zaten mutsuzsan boşanma diye bir şey yok. Adın çıkar, kimse yüzüne bakmaz. İkinci sınıf değil onuncu sınıf vatandaş olursun. Dayak yesen bile kocanı terk edemezsin. Kocandan dayak yiyorsun, aile yanına gidiyorsun, kocandır döver de sever de deyip bir de üstüne onlar da yok tekrardan seni gönderiyorlardı. Fatih hangi ülkede yaşıyor bilmiyorum ama bu ülkenin gerçekleri tam olarak bu dostlar. Araştırın bakalım ne hikayeler var. Şimdiki evlilikler çok kötü yahu. Şimdiki gençler karı koca olmanın anlamını bilmiyor, evliliğin değerini bilmiyor diyen dayıların yüzde doksanı, bak yüzde onunu bir kenara koyuyorum. Sofrada tuz eksik diye muhtemelen karısını dövüyordu. Ne mutlu yuvasından bahsediyorsun sen ya. Hiçbirisi de mutlu değildi. Hatta hepsi şey der böyle, kızları falan varsa, bak kızım benim durumumu görüyorsun, ben okumadım, evlendim, neler çektim. Siz okuyun, benim yaşadığımı yaşamayın, çok geç evlenin derler. Peki Fatih Erbakan'ın kızları on dört on beş yaşında evlenmek isteseydi onun tepkisi ne olurdu? Bakalım efendim.
Sizin kızlarınız on beş yaşında evlenmek istiyorum derse tepkiniz ne olurdu?
Ben onu daha önce bir canlı yayında da ifade ettim. Ben kendi kızlarımın üniversiteyi bitirip hatta mümkünse yüksek lisans yaparak evlenmelerini isterim. Çünkü bizim ailemizde yüksek lisans, doktora son derece yaygın.
Ya oğlum bak <laughs> din düşmanı falan diyecekler ama umurumda bile değil oğlum. Benim dini inançlarla alakalı en ufak bir sorunum yok. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Zaten tanıyanlar bilirler. Ama var ya o, o hepiniz aynısınız lan. Lan hepiniz aynısınız ya. <laughs> İstisnasız tek elden çıkmış gibi hepiniz aynısınız arkadaş. Tüm böyle aşırı dindar insanların hepsi aynı. Kendi kızlarına, kendi ailesine, kendi akrabalarına, kendi tanıdıklarına yakıştırmadıkları ne kadar kötü olarak görülen şey varsa hepsini başkalarına yakıştırmayı, gayet normal demeyi o kadar iyi biliyorsunuz ki. Suudi Arabistan'da daha geçtiğimiz senelerde kadınlar manavdan cinsel organa benziyor diye muz alamıyorlardı. Tek başlarına araba süremiyorlardı. Ama kralın çocuklarına bakıyorsun, başka ülkelerde anasını satayım tangalı kadınlarla fotoğrafları var. <laughs> Veya yanındaki eşlerine bakıyorsun, evlendiği kadınlara bakıyorsun, kadının götü görünüyor anasını satayım. <laughs> Aynısınız bak, vallahi aynısınız, billahi aynısınız arkadaş. Ben çözdüm oğlum sizi. Bu yaştan sonra bu, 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 bu düşüncem hiçbir zaman değişmeyecek. Çözdüm sizi. Aynısınız abi. Ya bir milyon tane örnek verebilirim yani. Ülkenin eğitim sistemi çok iyi dersiniz, bütün çocuklarınız yurt dışında okumuştur. on dört on beş yaşında evlenebilir dersiniz, on dört on beş yaşında kızınız gelip ben evleneceğim dese yani affedersiniz ama yani demediğinizi bırakmazsınız. Gerçek hayatta da bir dünya örneğine şahit oldum. O yüzden geçin bırakın bu ayakları. Allah'tan sosyal medya var da bu şekilde içimizi dökebiliyoruz. O beynini yıkamaya çalıştığınız küçücük çocukların beynini yıkatmıyoruz. İnsanlar tepki veriyor bu söylediğiniz şeylere. Sadece televizyon olsa sıçtık anasını satayım. Ne koysanız önümüze onu izleyeceğiz. E insanlar da ona itimat edecekler. Ama artık o devir geçti. Korkumuz da yok kimseden. Sağ olsun A K P içimizdeki bütün korkuyu silip attı anasını satayım. Zaten şans eseri yaşıyoruz. Daha kötü ne olabilir ki? Geç.
Yenisi çıktı. Yenisinin de yenisi çıkacak. Onu da değiştireceğiz inşallah.
Bu da Bluetooth kulaklığım bin yedi yüz lira. Bunu da yeni aldım. Bu dokuzuncu gözlüğüm. Zara, Zara, Zara. İçindeki çorap da
Ekonomi iyi mi? Onu mu anlıyoruz buradan? Yani ekonomi iyi mi? Onu mu anlıyoruz buradan?
Bir şey yok. Bugün gidelim sahil beldelerine, A V M'lere, Bahçelievler yedinci Cadde'ye, Tunalı Hilmi Caddesi'ne gidelim. Var olan orada vakit geçiren insanların nerelerde oturduklarını soralım. Tamam mı? Bugün Keçiören'de, Etimesgut'ta günde tüketilen alkol miktarını bir araştıralım. Paralarımız nerelere gidiyor bir bakalım. Millet paraları nasıl harcıyormuş.
Bu salakça düşünceden ne zaman vazgeçecek bu insanlar merakla bekliyorum. Ülkenin azımsanmayacak bir kısmı bu kafada ve ne kadar sığ bir düşünceye sahip olduklarının farkında bile değiller. Güzel kardeşim, Türkiye dediğin ülke seksen beş doksan milyonluk bir ülke. Sadece İstanbul'un nüfusu Suriyeliler hariç iki yüz kırk ülkenin nüfusundan daha fazla. Ortalama doksan milyon desek doksan milyonun yüzde onunun durumu iyi desek dokuz milyon insan yapar. Bu dokuz milyon kişinin durumu zaten iyi. Kimse anasını satayım bunu inkar etmiyor ki. Hadi bunun da yarısını çöpe at, beş milyonun durumu zaten iyi. beş milyon az mı lan? Senede bir kere tatil yerlerine gitseler zaten tatil yerleri dolar taşar. Kaldı ki yani sizin tatil beldelerinden kastınız ne yani? Tatil beldesinde kışın da yaşayan binlerce milyonlarca insan var. Ya dışarıda anasını satayım kafede kahve içmeyi lüks olarak gördüğünüz için beyniniz çalışmıyor. İnsanlar oturmuş bir kahve içiyorlar. Gören diyecek anasını satayım ülkedeki herkes her gittiği mekanda şişe açtırıyor. Mekanın önüne arabasını çekiyor zanneder. La yok öyle bir şey. Her neyse bu başka bir videonun konusu. Yani beş milyon altı milyon insan zaten tatil yapsa senede bir kere oralar dolar taşar. Bundan daha normal bir şey yok anasını satayım. Asıl problem kalan seksen seksen beş milyondan fazla insanın bu imkanların yüzde onuna bile sahip olamaması. Afrika'ya her sene su kuyusu açıyorlar. Bu Afrika'da yaşayan herkesin fakir olduğunu mu gösteriyor? Hayır. Bir tarafta altın kaplama arabaya binecek kadar zengin insanlar varken birkaç kilometre ötede su bulamayacak kadar fakir hayatı yaşayan insanlar var. Türkiye için de bu geçerli. Ha bizde belki su bulamayacak, su kuyusuna muhtaç kimse yok fakat ülkenin her şeye erişebilen inanılmaz küçük bir kısmına bakıp ekonomi çok iyi demek eşittir ben düpedüz yalaka demekle eşdeğer. Biz zaten hep bunu savunuyorduk oğlum. Yani bu ülkenin zengini gün geçtikçe daha çok zenginleşiyor, fakir daha çok fakirleşiyor diyorduk zaten. Orta sınıf diye bir şey kalmadı. Ya zenginsin ya fakirsin. Fakirin altı da zaten günü kurtarma peşinde. Açlık sınırının altında yaşıyor. Bugün işte kahveyi birine geçirdim, çayımı içtim, karnım doydu. Bugün de ölmedim. Bugün de ev sahibi evden atmadı. Yarın işte bakarız duruma göre diye yaşıyor. Kendinize gelin lan, ayıp ayıp. Millet kışın ısıtıcıyı açamıyor ay sonu faturayı ödeyemem diye. Çocukları üşümesin diye fön makinesini açtıktan sonra intihar eden insanlar varken tuzum kuru diye yüzsüz yüzsüz millet geziyor tozuyor ya işte gençlerin ellerindeki kahvelere bakın. Eğer bunu bile çok görüyorsan senin ben yani edecek küfür de bulamıyorum anasını satayım. Ya siktir git. Birkaç haftadır çok mutsuzum, video yapmıyorum, yayın yapmıyorum diye. Ulan video yapayım mutlu olurum diye düşündüm. Video yaptım, daha çok sinirlendim arkadaş. Saçma sapan bir kısır döngü içindeyim ya. Ne olur yardım edin bana, ne olur. Bu işin içinden çıkmam lazım. Bu döngüden sıkıldım. Yeter.